Merhabalar, bugün sizlere Car Parking'de Audi logosu güzelce nasıl böyle şekil yapılır, mesela kaliteli diyelim. Kaliteli nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle aracınızı alıyorsunuz, Audi aracınızı. Birkaç tane daha var da benim aklımdaki buydu. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Kalın daire mi yoksa ince daire mi onu seçiyorsunuz önce. Sonra kaputun bu kısmına getiriyorsunuz. Böyle iyice küçültün. Şu şekil iyidir bence. Aynen. Sonra arkadaşlar bunu böyle hedefleyin. Tam ikisinin ortası düşünün. Mesela şura biraz daha kaysa. Yok. Tamam, bu şekil iyi arkadaşlar. Tamam. Bunu gri yaparsınız. Aracınızın rengi siyahsa başka bir renk. Ben griden yapacağım şimdi. Sonra bunu alıyorsunuz. Tekrar kopyalıyorsunuz. Böyle hiç şeklini bozmadan şöyle iç iç olmalı arkadaşlar. İç iç oldu belli olursa sıkıntı yok. Bak, bakın bu şekil nasıl oldu. Biraz uğraştırıyor arkadaşlar. B M W logosu biraz daha kolaydı. Bakın şu an şekli bozuldu, büyüklüğü. Ama ince daireyle yapmak daha kolay gibi. Bununla biraz daha sıkıntılı. Şu şekil. Şunu şöyle yapıştırdık şuraya. Sonra bunu tekrar kopyalıyoruz. Şu şekil. Kaç tane daire vardı Audi logosunun içinde? Birkaç tane, dört tane vardı herhalde. Şunu da alıyoruz. Şunu da kopyalıyoruz. Aslında malzemeleri doğru seçerseniz çok basit bir logo. Gördüğünüz gibi. Şu anda bitti. Ön taraf. Arkaya da ince logo yapalım arkadaşlar. İnce stille yapalım. Mesela bunu. Şöyle. Bunu da gri yapalım aynı. Bununla diğerine göre daha şey oluyor. Daha ince. Hafif daha siyah yapalım bunu, belli olsun. Bu biraz küçülünce şekli gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bununla olmuyor. Gördüğünüz gibi bununla sıkıntı çıkıyor. En iyisi arkadaşlar bununla yapmak. Şu şekil gri yaptınız. Yaklaştırdınız, ufalttınız. Güzelce ayarladınız. Şöyle on numara böyle tam ortada. Gene kopyalayalım. Şöyle tam uzunluğu ayarlayalım. Aynen bu şekilde düz. Bir tane daha kopyalayalım. Yanlış yere yaptık. Bunu da şuraya. Şu şekil. Düzlüğüne dikkat ederseniz bakın şu an büyüklüğü bozuldu. Büyüklüğü bozulunca tekrar kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Tamam, bu şekil iyi.
Tamam, bu şekil düz. Şunu da şu şekilde yapıştırıyorum. Biraz kalın olduğu için siz internetten daha ince şeyler bulabilirsiniz. Daireler. Ben hemen bunu da göstereyim dedim. Mantığı öğreteyim. Siz kalanını da kendiniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bura pek olmadı da ön taraf güzel oldu. Oraya pek şey demedik. Ön tarafımız böyle çok iyi oldu. Altına da isterseniz Audi yazabilirsiniz. Kırmızı renkte Audi. Şöyle. Kırmızı renkte bir tane yapalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok iyi oldu arkadaşlar. Burada güzel de yani biraz daha uğraşsak daha güzel olabilirmiş. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazla göstereceğimiz bir şey yok. Audi logosu böyleydi. Bu sizin el emeğiniz. Daha çok ona bakıyor. Nereye yapacağınıza değil. El emeğiniz güzelse gördüğünüz gibi ön tarafta biraz güzel oldu da arkada bu kadar da belli olmuyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bye.